Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şöyle bir şey var. Yanımda birisi var. Raş gel bakayım buraya. Kardeşim var, uzun zamandır kardeşimle video gelmiyordu. El hareketi var arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Ondan sonra bu var. Multivit, Resetting Sword, taş yapma eşyası bu var. Bu var. Nitroksin bunlar. Miraç. Miraç! Yapma abim ya. Taş yaptı. Arkadaşlar ben bu el hareketi videosunu ilk yaptığımda böyle bir menü atıyordu değil mi arkadaşlar? Artık öyle değil. Bakın şimdi. El hareketinin kralı. Miro.
Abi yere bakın.
Ya buraya böyle yapacağım bak. Bak. Babik elini almamışsın. Böyle arkadaşlar. Biz ne deneyecektik Miraç? Sen bir şey merak etmiştin. Resetting Sword'u merak etmiştin değil mi? İlkine ne? Diğer Bobby kolunu da eline alman lazım. Shift'e bas, bir de L'ye bas, ondan sonra mı? Lan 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 gidiyorum, gideceğim. Oğlum bana niye yapıyorsun? Yapma ya, bana yapma. İlk önce inekler nasıl oluşuyor Miraç? Onu deneyeceğiz. Bir tane inek alalım mı? İnek bulmaya çalışalım gel. Ben bir uçayım, etrafa bakacağım.
Bir dakika. Resetleyeceğim.
Tavşan resetlenmez ki. Dene bir dur, ben bir durdurayım onu. Durdurayım, dur dur, zor vurursun. Bak resetlenmez dedim ben. Bir bakayım etrafta inek var mı? Şurada çimlik alan var, oraya gidelim mi? Nereden bileyim?
Yaşını al.
Işınlanarak gidiyorum ben hem de. Bak ışınlandım. Kesinlikle Enderman değilim ben.
Ne Bak bu çorapları al, canını arayacaksın bak.
Ama ben kendi çoraplarımı koydum. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Uzun zamandır kardeşim uçmayı dene. U'ya basacaksın. Bak böyle.
Hiçbir amına koyduğum. Götünü gibi değil.
Anladım.
Bütün çocuklar boşuna var.
Bak Shift L harfi ama şuna da basman lazım. El hareketi yap. Bas bas, U'ya bas, U'ya bas. Diğer Bobby'yi de kolunu da al eline, Bobby kolunu. Bire tıkla.
Nasıl bir şey ya?
Tam direkt yap hareketi.
Biraz koparacaksın süreç.
Tamam şimdi o tarafa git, o tarafa git. Ya W tuşuna basacaksın. Ama fazla yükseğe çıkma, ölürsün.
Böyle olması lazım, olmuyor ama yani.
Tamam.
Böyle. Böyle.
Bak ama çok yüksek. Dikkatli ol. Evet arkadaşlar, karşımda çıkarttık. Miro nereye? Tavukta yaramaz. Tavukta mı denedin? Yaradı mı? Abi inek bulamadık. Bende evin koordinatları var. Evin. Ben ışınlanarak gidiyorum vallahi.
Kaç kaç.
1.30'a yeni geliyor. Domuz var Miraç burada. Domuzu pigline çeviriyor. Onunla vurdu mu? Gel bakayım buraya. Domuza vur.
Masayı amına koyayım.
Nasıl ya, pigline dönüşüyordu ben vurunca? Gel şu tarafı falan gidelim ya. Tavşan var. Tavşan da yaramıyor. At var Miraç, ata deneyelim. Ben ata denemedim. Nasıl işe yaramıyor la? İyi yaptın. Tabii şu taraflara gidelim. Ne oldu? Zombileri pigline çevireyim mi? Ne, sen neredesin? Sen neredesin Miraç? Buraya gel, buraya gel. Oraya nasıl düştün ya? İlerleme tuşuna basacaksın oraya basarken aynı anda. Hadi bak piglin yapacağım bunları. Gel yanıma. İyi yüzüyorum vallahi ha. Aynı zamanda W ya da S tuşuna bas. El hareketi yapıyor arkadaşlar. Şunu yapıyor. Çıkamıyor. Evet, yürüme tuşu, yürüme tuşu. Yürüme tuşu. Ben gidiyor bak.
Abi.
Miraç yüzüyor ama şunu ben zombi yaparım. Miraç piglin var, piglin var Miraç.
Gel böyle böyle gel. Ay bildiğini yapacaktım. Gel çık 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 çık. Oradan yapacağım. İyi yaptın da şey yapalım bak. Nitroksinin bitmeden içme ölürsün. Ben ne dedim sana? Evet. Seni yanıma çağırıyorum. Oradan çık, oradan çık. Orada çok yaratık var. Yanıma ışınıyorum. Evet. Buradasın, hadi gel. Bir tane daha zombi bulalım. Onu kafesin altına alacağım. Deney yaparız, olur mu? Şimdi içebilirsin ama öldün, etkisi gitti ya. Orada yok değil mi? Yok abi. Şu ağacın tepesine çıkacağım. Tam çıktım. At var. Ondan sonra başka bir şey yok ki amına. Bir bunun üzerine çıkayım. Taş mı yapacağım beni? Abim yapma ya. Söz ver. Abim şey var. Çıkar hadi beni. Abim ben sana yapmıyorum. Çıkar beni. Teşekkür ederim. Şeyler nerede? Ha burada.
Atlaş oldu.
Ne olmasını bekliyordun amına?
Bekle olarak kalsın.
Gel, köy var buralarda belli. Ben bir uçuyorum abi. Oradaki şey var bak. Koyun. Ben dağın tepesine ışınlandım. Seni görüyorum hadi. Gel bak gece oluyor. Bak uçuyorum ben. Görüyor musun? Bak uçuyorum uçuyorum, arkana bak. Ya sen yanıma gel.
Ya Elitra.
Yürüyerek gidelim ya. Elytra burada zor oluyor. Bu eski sürüm. Ben denemedim mi? Ama öğreteceğim sürmesini. Köy mü lan o?
Ben diyorum niye uçamıyorum? Kolu takmamışım arkadaşlar.
Köy buldum.
Siktir lan. Bununla mı uğraşacağım? El hareketi yap direkt. Ben bunu bulamadım bak, görüyor musun? Lan bura köy mü amına? Bura köy değil. Golem de yoktur burada kesin. Fakir köy. Bakın. Köyler. Güzel güçler bunları benim. Köylüyü yamultsam ne olur acaba? Gelsene bir deneyek. Köylü sabit dur yerinde valla. Ebenin laciverdi bulur. Yapayım mı lan, ne bakıyorsunuz? Bak konuşuyor. Bak beyazlı kaçıyor, beyazlı kaçma, kaçma. El hareketi, el hareketi, el hareketi, el hareketi, el hareketi. Uçma değil, el hareketi. Tamam. Yamulttum bunları. Çünkü beyazlı olmadı. Tamam. Bak buraya. Oldu mu olmuş. Şunun olduğunu gördün, sana da olacak ama. Köyleri donduruyorum Miraç. Lan bu kim? Ya Miraç sen miydin ya? Düzeltmeye çalışıyorum. Nasıl düzeliyor amına? Sadece yamultmaya mı yarıyordu bu amına? Ananı pardon.
3 5 kalbim var.
Düzelsene o. Düzel düzel. E'ye bas, E'ye bas, karakter değiştir gene. Reset de reset yazıyor orada. Reset bir üste bak. Hayır hayır o değil.
Gel.
<laughs> Bir dakika, bir düzeltmeye çalışacağım. Öldüreyim, yanıma ışınlayayım mı seni? Ha? Ulan düzeltme işe yaramıyor la. Düzelttim mi az önce seni?
Düzeldim. Bir düzeliyorum, ne oluyor ya. Bak kalbim geliyor gidiyor ya bir kere ya.
Geldi mi?
Bir kere.
Tamam. Oldu mu?
Yap. Yap.
J'ymiş. <laughs> Dur tamam, öldürüyorum o zaman. Başka ne yapayım? Dur bir taş yapıp çıkarayım o zaman. Tamam, kazıyorum. Şimdi düzeltmeye çalış.
Ay, ay.
Nasıl düzelteceğiz bunu? Ya tövbe amına koy.
Bak, bak, bak. Ben
Lan niye ölmüyorsun? Tamam. Yeniden doğdu. Tamam arkadaşlar, karşım düzeldi.
Ne oldu sana gene ya? Gene ne oldu abim? Lan? Düzelmiş arkadaşlar. Ben buna bir şöyle bir kafes açacağım. Miraç çekil oradan. Ha tamam. Şöyle blok. Kime? Ayı kim oğlum?
İyiydi.
Kime alacağım bu kır? Söylemeyeceğim mi? İnşallah kurtulmaz oradan. Beni mob picker alacak arkadaşlar. İnsan abisini mob picker alır mı? Kaç kaç kaç. Hatta direkt ışınlanarak git amına. Miraç ben gidiyorum.
Abi ben niye taş oluyorum ya?
Abim ben gitti.
Ya şuraya bak şuraya. Taş adam oldum ya.
Sen ne oldu ki? Başka bir skin seç o zaman. Alan bunu. Kır.
Bak seçiyorum hala bu olduğunu. Benim anamın atladığım kılıç var dedim. Amına koydum benim çocuğum. Abi sikerim bak ha.
Tamam.
Bak.
Neyse arkadaşlar, bu videoda buraya kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.